Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz multiplayer yeni e, sürüm geldi. Bu sürüm sayesinde harici sözleşmeleri artık multiplayer üzerinden yapabiliyoruz. Eski sürümde yapamıyorduk. Ee, boş bir ekranda karşılaşıyorduk. Ee, bu sayede yeni sürümü de artık e, görmüş olduk multiplayer'da. Ayrıca e, camların yanına biliyorsunuz bayrak da eklenme şeyi çıktı, e, D L C'si çıktı. İki liraya Steam'de satılıyor ama e, World of Trucks sitesi üzerinde bir e, şey bölümü var, e, görev bölümü var. O görev bölümünde iki yüz kilometrelik üç tane iş yaparsanız o üç işi e, tamamladığınız vakit size o key artık kod otomatik olarak veriliyor. iki lira vermekten kurtuluyorsunuz. E, bu sayede bu şekilde alabiliyorsunuz. E, ben de iki lira verip alabilirdim ama e, dedim biraz uğraşayım. Yani <clears throat> burada yapma şansımız var. E, hem de biraz gezmiş oluruz. iki yüz kilometrelik alt tarafı üç tane iş yapacağız. Yani toplam altı yüz kilometre, e, bir iş olacak. Yani bunların küsa-, küsuratları da olsa yedi yüz kilometre diyebiliriz. Şimdi buradan bakalım kaç kilometre diyor. Bu yüz seksen, nasıl yüz seksen? Ha, toplam. Tamam. Ee, şimdi burada yukarıda değil de ücret diyelim ha. Ücretten. Heh, şimdi şu sonlara doğru gelelim. yetmiş kilometre, altmış beş. Deniz yolu, karayolu. Bu sayılmaz ama. Ee, bu sayılmıyor çünkü direkt, e, yoldan gitmemizi istiyor bizim. Yani iki yüz kilometrelik yol yapmamızı istiyor. Yani bu karşıya geçme sayılmıyor arkadaşlar. Ee, bakalım burada hep İngiltere'ye gidiyor. Sıçtık valla. iki yüz seksen beş kilometre. Tamam. Şuna, şununla başlayalım. Şununla başlayalım arkadaşlar. Şu anda <laughs> Rotterdam'dayız. Abi Volvo'yu da sanki böyle bir ayar çekmişler gibi geliyor ama umarım bir şey yapmamışlardır Volvo'ya.
Heh, vallahi tam girdim ha. Harbi tam girdim. Böyle bir şey olamaz ya. Evet, biliyorsunuz gerçekçi dorse bağlantısı da geldi. Bunu böyle tak diye kilitliyorsunuz. Yani yanaşırken önce otomatik o kilitliyor yani, e, öne gidemiyorsunuz. Orada kalıyor kilitlendiği an. Sonra T'ye basıyorsunuz, takıyor. Onu da göstereyim. Şöyle bıraktığımızda da ayırıyor. Şu şeyleri indiriyor, kaldırıyor, bir şeyler yapıyor. Mesela şöyle biraz da geri geleyim. Bak kilitledi şu an, göstereceğim. Gidemiyorum. Çünkü şu, e, yola basan şeyler engel oluyor. Tutuyor yani dorseyi. Ayaklar kalktı. Biz de devam edebiliriz arkadaşlar şimdi. Şuradan bir çıkalım bakalım. Tabii şu arkadaş bloklamazsa. Şöyle dönelim. Yolumuz sakin. Burada beklemeye gerek yok. Şuradan şöyle bakalım sağımıza solumuza. Allah. Ne oldu lan? Uyuyakaldım ya. Biliyorsunuz bir de şu harici sözleşmelerle <laughs> birlikte doksanı geçemiyoruz. Öyle bir sıkıntı da var. Böyle doksanla gideceğiz arkadaşlar. Bu yol da bitmez ha doksanla, vallahi bitmez. Ya bu şeyi sevmiyorum işte. Ee, doksana sabitletiyor ya. Online işler. Onu sevmiyorum. Yoksa güzel yani, yapılır. Yapılır. Zaten kimse doksanla gidemez ki abi. Ya gider de sıkılır abi ya doksanla. Çok sıkıntılı. Ya bunu nasıl yaparsın? Bir konvoy gibi bir şey düzenlersin. Yani orada anca. Konvoyda bile biliyorsunuz basıyor herkes.
Yani konvoyda bile yapıştırıyorlar baya. Volvo'nun biraz içine etmişler herhalde ya. Şey konusunda. Hız konusunda, dönüş konusunda falan. Öyle diyorlar. Sizin, eee, deneme sonuçlarınız nedir acaba? Özellikle Volvo'yu böyle sürekli kullananlar, bilenler yorum yaparsa iyi olur. Yani onlardan duyarsak daha iyi olur. Çünkü adam Volvo sürmüyor. Bir kere Volvo almıştır, Scania almıştır. Yok ne bileyim, ikisini kıyaslıyordur öyle zaten. Bir sonuç çıkmaz. Ben kullandığım kadarıyla az önce videodan önce sürdüm biraz Volvo'yu. Pek şeye gitmiyordu böyle. Atmıyordu kendini öne. Yani eskisi gibi değildi. Virajlarda pek bir şeyini göremedim yani, öyle bir, e, eskisine göre kötü bir yanını görmedim. Virajlarda aynıydı ama hız konusunda kötüydü bana göre. Gitmiyordu yani, gerçekten gitmiyordu. Niye böyle bir şey yaptılar onu da bilmiyorum. Biraz Scania'yı öne mi çıkartıyorlar artık? Ne yapıyorlar belli değil. Yani umarım eski haline geri gelir Volvo. Ya Volvo gerçekten bayılıyorum ya Volvo'ya. Ha, az önce, e, çarptım. Niye çarptım onu da söyleyeyim. Telefona bakıyordum. Telefon da yanda. Onu uzanayım derken, e, mouse'u hiç şey yapmadım, bakmadım. Bilmiyorum, çevirdim mi mouse'u, düz mü tuttum onu da bilmiyorum. O yüzden çarptım yani. Şöyle sağdan gidelim. doksanı geçemiyoruz ya. Böyle bir şey olamaz vallahi. Şu an basmıştım ya. Acayip. yüz doksan kilometre kaldı ama şu an hız limiti olmasaydı en azından bir şöyle söyleyeyim ben size. yüz otuz kilometre falan kalacaktı yani. Bayağı basmıştım. Kimse de eşlik etmiyor bana. Tek başıma gidiyorum. Ee, YouTube'da sürekli yorumlar geliyor, okuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani, e, çoğuna cevap veremiyorum. Yani elimden geldiğince cevap atmaya çalışıyorum tabii ki de. Ee, ama okuyorum yani yorumlarınızı, onu söyleyeyim, cevap atamasam da. Okuyorum, notumu alıyorum. Ee, ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum sıradaki diğer videolarımda falan. Takip ediyorum yani. Ee, onun dışında ne diyecektim? Bir şey diyecektim.
Heh, onun dışında, e, yediğiniz banlarla ilgili mesela şu admin beni banladı geliyorsunuz bana yazıyorsunuz. Yani benim orada yapabileceğim hiçbir şey yok. Niye? Niye bir şey yok? Çünkü ben banlamadım. Yani, ee, aslında eskiden şöyle yapıyordum. Birisi geliyordu işte şu beni banladı gidiyordum falan falan yazıyordum ona. Yani böyle böyle admin'e yazıyordum durumu. Her neyse bir şekilde hallediyorduk. Hallediyorduk derken banını kaldırmıyordum yani yardımcı olmaya çalışıyordum. Ee, bir dakika devam edeceğim. Burada ne olmuş? Ee, şöyle söyleyeyim. Admin'e işte yazıyordum. Böyle böyle, e, ne bileyim etkinliği var falan kaldırılması lazım falan falan yazıyordum işte her neyse. Artık bunu yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Çünkü bu sefer herkes gelmeye başlıyor arkadaşlar. Gerçekten, e, birkaç kişi yaptıktan sonra sayı gerçekten çok fazla arttı. Her ban yiyen geliyor yazıyor. Şöyle oldu böyle oldu. Ama inanın ya bundan sonra yapmayacağım. Yani iyi niyetim kötüye kullanılıyor. Yani iyi bir şey yapmaya çalışıyorum. Burada ne oluyor ya? Niye sıkıştırıyor adamı ya? <coughs> Skoda'nın jantları dönmüyor. Oğlum Skoda'ya bir şeyler... Aa, modeli bozulmuş Skoda'nın. Skoda'nın modelini bozmuşlar. Skoda'nın şeyleri dönmüyor, jantları dönmüyor ya. Şuraya bak. Her neyse, bundan sonra şey yapmayacağım yani. Benim tarafımdan banlandıysanız gelin. Harbiden söylüyorum kaldırayım ya. Böyle adam böyle ağır bir şey yapmadıysanız harbi kaldırıyorum zaten ya. Ben, e, kaldırma isteği gönderince ben takip ediyorum onları, kaldırıyorum. Harbiden kaldırıyorum yani, şimdi yalan yok. Çoğunuzu kaldırıyorum. Ee, ban isteği, e, ban isteği diyorum. E, ban kaldırma isteği yapıp böyle ne bileyim yaptığı şeyi yapmadığı gibi gösterip Onları şey yapanları kesinlikle kesinlikle kaldırmıyorum çünkü zaten yaptığı şey belli. Yok şöyle oldu, yok kuzenim çarptı, yok bilmem ne, yok yok. Onlar zaten kalıcı şeyler. Bir de, e, şöyle bir durum var. Banladığım kişinin ban kaldırma isteğine baktıktan sonra e, ne yazmış diye bir öncelikle okuyorum tabii ki de. Yani durumunu anlattığı durumu okuyorum. Ondan sonra profilindeki, e, kaç tane banı var ona bakıyorum. Yani bir tane banı varsa veya hiç banı yoksa yüzde doksan dokuz diyeyim ben size, yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz diyeyim ben size, kaldırıyorum yani. Direkt kaldırıyorum. Yani hak veriyorum o zaman. Niye? O çocuk kendini bir şey yapmıştır veya ne bileyim onu yapmak istememiştir. Mecbur kalmıştır. Bir seferlik bir hata yapmış. O zaman kaldırırım. Ama ne bileyim beş tane banı var. Zaten geçmişte. iki gün banlıyorum diye ban isteği yapıyor adam. Niye banlıyorsun beni diye. Ee, resim atıyorum, video atıyorum ne yaptığına dair. Ondan sonra tamam kardeşim kalsın ban. Ee, beş tane banın var bak. Akıl var, mantık var. beş tane geçmişte banım var. Benim attığım ban altıncı ban. Ben kaç gün atmışım? iki gün atmışım. Sen ban kaldırma isteği yapıyorsun. Ben o iki günlük banı iki aya, üç aya çıkartabiliyorum. Yani böyle hakkım da var benim çünkü. Aklınızda bulunsun. Yani eğer gerçekten bir şey yapmadıysanız ban kaldırma isteği yollayın. Ama yaptıysanız öyle şansımı deneyeyim. beş tane banım var. Yok bilmem ne. Hiç gelmeyin zaten. Yani onlar zaten belli oluyor kimin ne yaptığı. Ortaya çıkıyor açıkçası. Yani boşuna uğraşmayın. Ne oluyor lan burada? Oo. Adamı sıkıştırdı gördüm Nurullah. Evet, cevap vermedi. Cevap vermesini bekliyordum. Cevap vermesini bekliyordum. Vermedi. Geçmiş olsun. As ya of of. Of, illa bir şey yazdıracaklar ha.
Ya vallahi durduk yerde çarptım ha. Her neyse. Gördüğünüz gibi yani chatten de yazdım. <laughs> Cevap vermesini de bekledim açıkçası. Yani en azından biz arkadaşız. Şey yazabilirdi yani. O beni tanıyor, ben onu tanıyorum. Ben öylesine önüne kırdım. Zaten onları banlamıyorum abi. Niye banlayayım yani? İkisi birbirini tanıyor. Ne bileyim, birisi arkasından çarpıyor. Kimseye rahatsızlık vermeden gidersin adamına, kendi arkadaşına çarparsın, önünü kırarsın falan falan. Bunlar zaten bunlara hiçbir şey yapmıyorum. Yani niye yapayım, adam kimseye zarar vermiyor, arkadaşıyla öyle takılıyor yani. Kimseye zararı olmadıktan sonra zaten ben bir şey yapmıyorum. Onu açık açık söyleyeyim. Ee, orada da cevap vermesini bekledim. Videoyu izlerse artık görür. Yazdım chatten. Yani bir şey yazmadı. Ben de yani gerekeni yaptım. Yani kimse yazmadı açıkçası. Yani Nurullah'ın yerine oradaki öndeki veya o bloklayan, bloklatan kişi. Her neyse işte ya, bloklayan, bloklatan diyorum ya, arkadaki bloklanan kişi. Abi o benim arkadaşım, öylesini yapıyor, bir şey yok, devam edebilirsin yazabilirdi. Onu da yazmadığı için banladım. Yani, yani açık açık söylüyorum zaten, kimseye bir şey yapmıyorum. Yani düzgün zaten yolunda süren kişiye ne yapılabilir? Yani niye banlayalım? Onu da söyleyeyim. Adamın biri şey yazmış YouTube'daki yoruma. Videonun yorumuna. Videonun yorumuna değil. Videonun videonun altına yazmış, yorum atmış, şey demiş. Ee, senin yüzünden e, Rotterdam'a giremiyorum yazmış. Korkudan banlayacaksın diye. Ah. Şimdi ben sana ne diyeyim? Kardeşim ne diyeyim güzel kardeşim? Ben Rotterdam'daki herkesi banlıyor muyum? Bir aç videoları bir izle. Ha, gerizekalı mısın? Bir aç izle, bir de küfürlü yazmışsın oraya. Bir aç izle onları. Herkesi mi banlıyorum? Yani sen banlanacak bir tipsin. Belli ki öyle bir yorum atıyorsun yani. Gerizekalı gibi sürersen banlarım tabi. Salak salak sürersen banlarım tabi. Bir de yorum atmış ya. Vallahi. İyi dönüyor ya. Hala dönmede sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar birinci görevimiz tamam sayılır. Şöyle dorsede birazcık hasar var. Yapacak bir şey yok artık. Sürmeye sürmeye unutmuşum ha dönmeyi falan. Iskalıyorum bazen. Burada servis nerede var ya? Liège'de servis yok mu?
Uf, L J servis koymamışlar. Tahmin edemeyeceğiz. Bakın dönerken şöyle açıktan alacaksınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Hani bu şekilde. Yoksa arkadaki, yani yandaki dönen sıkıntı. Çarpabilirsiniz dorsenizle. Diye içeri girerken bu şekilde servisler olsun, ne bileyim burada girişler olsun. Ee, önce çıkan kişiye yol <laughs> vereceksiniz de bu adamın dorsesi niye uçuyor? Yani önce çıkan kişiye yol vereceksiniz. O çıkacak, ondan sonra siz gireceksiniz. Of, on numarada yanaştık arkadaşlar. Evet, birinci görevimiz tamam. Ee, birinci hallettik. İki tane daha kaldı arkadaşlar. Onları da hallettiğimizde kodumuzu alacağız. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Ee, iki tane daha bölümümüz olacak bununla birlikte. Ee, onları da çekeceğiz birazdan. Şimdilik iyi seyirler arkadaşlar.